Bugün sizlere çok değerli bir eğitim kurumundan sesleniyorum. Burası Virginia Politeknik Enstitüsü ve Eyalet Üniversitesi. Kısa adıyla Virginia Tech. Bu üniversite tüm Amerika içinde ilk yüzde yirminin içinde, yüzde yirminin içinde derken bir devlet okulu olarak çok değerli. Burada bildiğiniz gibi hem devlet okulları hem de özel üniversiteler var. Özel üniversiteler oldukça pahalı. Üniversitesine göre ücretleri değişiyor ama genelde pahalı kurumlar. Eyalet üniversiteleri ise eyaletteki vergi ödeyenlerden ve e, diğer yardımcı olan, sponsor olan şirketler ve kurumlar ve eyalet aracılığıyla daha çok e, gelire sahip olduğu için öğrencilerine daha kolay imkanlar sağlıyor. Burada okumak biraz daha uygun ücretlere ve tabii eğer bu eyalet içinde yaşıyor e, ve burada vergi veriyorsanız diğer uluslararası öğrencilere göre veya eyalet dışından gelen öğrencilere göre çok daha uygun ücretler ödeyebiliyorsunuz. Bu bilgiler tabii sıkça değiştiğinden aslında bu bilgileri eğer böyle bir üniversiteyi düşünüyorsanız web sitelerinden tekrar tekrar bakılmalı, kontrol edilmeli. Bugün bizlere bu gezimizde bir Türk öğrenci yardımcı olacak. Kendisi Virginia eyaletinde oturuyor. Türk öğrenci çok isteyerek bu okula gelmiş. Bu okul için ön hazırlıklarını yapmış e, ve e, birkaç kere okulu gelmiş, görmüş ki bu çok yapılan bir durum. Sadece yurt dışından gelen öğrencilerin hangi okulu seçeyim diye e, gezmeleri değil, aynı zamanda Amerika içindeki öğrenciler de bir okula gittiğinde genelde tercih ettikleri okulları e, belirli e, günlerde okulun e, tanıtım günlerinde gelip okulu geziyorlar. Kendilerine yardımcı olunuyor. Ne gibi dersler alınabileceğini, nasıl bir şartlar uygulanacağını ve kendilerinin burada yaşarken nasıl şartlarda kalıp ve eğitim alacaklarını gösteriyor.
Eyalet içindeki ve Amerika içindeki öğrenciler geldiklerinde ilk senelerinde burada e, dormlarda kalıyorlar. Kendilerine konaklama veriliyor. Veriliyor derken tabii bu da e, para karşılığı. Genelde iki, üç, dört öğrencili okuluna göre, büyüklüğüne göre kalma ve yaşama imkanları var. İkinci, üçüncü ve diğer senelerinde çok istek olduğu için okulun bulunduğu çevrede e, belirli yerleri, evleri yine kendi öğrenci arkadaşlarıyla paylaşma suretiyle başka yerlere geçiyorlar. Uluslararası gelen öğrencilerin ise böyle pek olasılıkları olamayacağı için onlara birçok okulda öncelik veriliyor. Bazıları ikinci senelerinde, üçüncü senelerinde de kalabilme imkanı bulabiliyorlar. Bugün bu değerli kurumu söylediğim gibi Türk bir öğrenciyle Yasemin'le birlikte gezeceğiz ve e, sorularımıza cevaplar bulacağız. Yasemin, e, bu okulu neden tercih ettin?
İşte ben de Virginia'da yaşıyorum. Burada büyüdüm. Ee, işte birkaç yıl önce mühendisliğe girmeye e, düşündüm. Ve e, Virginia'daki bütün okullardan bu en iyisi e, mühendisliği için ve teknik için. İşte bu okula başvurdum. Geldim, dolaştım bayağı şey okul ruhu çok büyük olduğunu gördüm. Çok sevdim. E, spor ortam- ortamı da çok güzel. Bayağı kulüp, kulüp var.
Okula başvuru sürecin nasıl oldu? Çok önceden mi karar verdin? Ee, birkaç okula mı müracaat ettin? Ya neler gerekiyor bir öğrencinin bu okula girebilmesi için?
Yani ben bayağı erken karar verdim. İşte burada bir şey var, adı Early Decision. E, girirsen buraya gelmen lazım. Ben onunla başvurdum. E, çünkü buraya gelmeni çok istiyordum. E, zor oluyor ama benim bütün A P derslerimi aldım, Honor dersi aldım, S A T de aldım. Erken başvurduğum için e, girdim ama zor oluyor.
Bir önceliğin oldu ama kolay değil diyorsun, değil mi?
Evet. Yok.
Yasemin, okula başvurun e, kabul edildi. Tabii ki senin, e, senin evin uzakta, Virginia'da ama e, uzakta. Dolayısıyla burada konaklama için bir yere ihtiyacın var. Bu süreç e, nasıl oluyor üniversitede?
İşte ilk yıl öğrenciler genelde yurtta kalıyor. Ee, çok öğrenci olduğu için e, ilk yıldan sonra işte apartmana gidiyorlar ve yurtta kalamıyorlar. Ama tabii ki e, başka bir ülkeden geldiğin için e, burada kalabilirsin. Yani bir ilk yıl, ikinci yıl, üç yıl e, yurtta kalan var tabii ki. E, işte bayağı yemek salonumuz var. Yani yemek bir problem değil.
Burada e, bulunan kulüplerle ilgili biraz bilgi alabilir miyiz? Sen kendi ilgilendiğin konuda kulüp açabiliyor musun? Örneğin başlatabiliyor musun?
Evet, işte bir tane fakülte e, bulabilirsen kulübün için kendin bir tane kulüp açabilirsin. Ben şimdi dans e, takımdayım ve e, mühendisliği için bir tane kız kulübü var. O bayağı büyük. Adı S W E. Ben de e, oraya her hafta işte onunla ilgileniyorum.
Mühendis Kızlar Kulübü.
Evet, evet.
Ay, harika.
İşte yani spordan tiyatroya kadar aklına ne gelirse onun için bir tane kulüp var.
Vah.
Evet.
Çok güzel. E, spor konusunda da soru sormak istiyorum. Bildiğim kadarıyla bu üniversite spor konusunda çok aktif.
Hı hı.
Neler söylemek istersin bu konuda?
İşte tabii ki bu American football var. O çok büyük bir şey burada. Bir de basketbol için bayağı meşhuruz. Kız takımımız bayağı iyi. Ee, bir de spor için bayağı burs veriyorlar. Yani e, öbür ülkeden gelen bayağı e, sporcu var burada. Ee, işte tabii ki maskotumuz Hokie. Bunu her yerde göreceksin.
<laughs>
Biraz hindi gibi benziyor ama adı Hokie, hindi değil.
Okey.
E, genelde işte burada dört yıl e, oluyor eğitim. E, tabii ki bu A P derslerle biraz erken de e, bitebilirsin, bitirebilirsin. E, ama genelde işte dört yıl oluyor.
Dört yıl
Bazı insanlar da e, böyle Accelerated Master programı da yapıyorlar. O da beş yıl oluyor. Hem Bachelor ve Master'ı bitirebilirsin.
birlikte. Gerçi bu kadar güzel bir ortamı bırakıp da hemen iş hayatına atlamak yerine belki tam süreyi de doldurmak isteyebilir bazı öğrenciler.
Hı hı. Her hafta sonu burada yeni bir şey var kampüste. Ee, ben normalde hafta sonu biraz daha e, uyumaya <laughs> çalışıyorum tabii ki.
<laughs> Dinleniyor.
Ama burada yemek salonlarda her hafta sonu büyük bir işte kahvaltı yapıyorlar. Çok iyi oluyor. Herkes şimdi hava güzel olduğu için dışarıda oturup kahvaltı yapıyorlar. Ee, evet işte hafta sonu biraz daha sakin oluyor.
Buradan mezun olan öğrencilerin iş bulma olanakları nedir? Nasıl imkanlar veriyor üniversite bu konuda?
İşte her sene büyük böyle career fair'ler var. E, bayağı şirket geliyor. E, tabii ki mühendisliği için e, işte yüzden fazla şirket geliyor. Büyük bir şey oluyor. Birkaç gün sürüyor. E, işletme için de bayağı bir şirket geliyor. İşte e, yani iş ortamı kolay burada. E, bir de dediğim gibi e, dışarıdan gelen öğrenciler için de master programı da e, bayağı iyi oluyor. İşte bazı insanlar da burada kalıyorlar.
Ama e, yani bayağı exposure oluyor işte. Yani ben ilk senedeyim ama ben bir tane internship buldum şimdi yaz için.
Buldun, harika.
E, o career fair'den e, buldum.
Ee, yani buradan mezun olduktan sonra ben nasıl iş bulurum, dışarıda nerede iş arayabilirim tabii düşüncesi mutlaka yine olur ama e, buraya şirketler gelerek zaten kendileri için çalışacak, kalifiye, başarılı mezunları arıyorlar. Dolayısıyla biraz daha kolaylaşmış oluyor bu durumda iş bulabilmek, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi burada solda e, yemek salonu var. Onu göstermek istiyorum. O benim en çok sevdiğim salon.
Evet.
<laughs> Evet, seviyorum.
<laughs> Yemek seviyorsun galiba. <laughs>
<laughs> E, burada çok seçenek var. Yani bayağı var. Onun için böyle her gün yeni bir şey e, deniyorum. Ben de dersimden sonra buraya gelip gelato alıyorum.
Ha. Öyle.
Evet. Senede iki semester var. E, ilk semester Ağustos'ta başlıyor ve Aralık'ta bitiyor. Genelde bir buçuk ay gibi bir tatilimiz var. E, o da çok güzel oluyor. Tabii ki bu Thanksgiving için de e, bir hafta tatilimiz oluyor.
<laughs> Thanksgiving'den sonra başlıyor bu tatil, değil mi?
Evet. <laughs> Em, başka ikinci semester'de tabii ki bu tatilden sonra tam yeni yıldan sonra bir, bir iki hafta sonra başlıyor.
Harika.
E, ve Mayıs'ta bitiyor. Yani ben biraz ben her tabii ki her <laughs> derse giriyorum. E, çünkü ben ben en iyi öyle öğreniyorum.
Ha.
Ama yok yok, zorunda değilsin.
Öğreniyorsun, evet. Sadece sınava girerekten sınav zorunluluğun var ama şey zorunluluğun yok.
Yok.
Sınıfa girme zorunluluğun yok.
Yok, yani profesörden de değişiyor. Bazı profesörler de e, zorun zorun oluyor.
Ha, bazısı istiyor derse girmeni.
Evet.
Anladım.
Evet.
Anladım.
Burada mı?
Evet. Yasemin, turumuzun sonuna geldik. <laughs> Senin de limitli vaktin var. Buna rağmen derslerinden fedakarlık edip bize bu değerli zamanını ayırdığın için çok teşekkür ederiz.
Tabii ki. Tabii ki.
Sayende çok güzel bilgiler aldık. Öğrenci hayatını öğrendik. Üniversiteyi dolaştık. Sana derslerinde ve gelecek için olan planlarında başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam.
Go Hokies.
Bugünkü kampüs ziyaretimiz sırasında güzel bir etkinliğe denk geldik. Burada çeşitli kulüplere mensup, kulüp derken öğrencilerin kendi ilgi duyduğu alanlarda bir araya gelebilmek için kurduğu etkinlik birlikteliğine buradaki kulüplerde farklı kendi branşları doğrultusunda sattıkları eşyalarla ya da hediyeliklerle ya da yiyeceklerle Amerikan Kanser Derneği'ne bağış yapıyorlar.
Bu etkinlikte aynı zamanda kansere karşı e, insanları bilgilendirmek ki çoğumuzun bilgisi var ama yiyecek içecek konusunda, hayatımızı ne şekilde kansersiz yaşayabileceğimiz konusunda, spora olan e, vakti e, nasıl değerlendireceğimiz konusunda birçok bilgileri bir araya geldikleri, gençlerin hem gönüllü bir çalışma ortamı buldukları hem de eğlenebildikleri bir gün bugün ve anons başladı.
Hello and welcome to Relay for Life at Virginia Tech twenty twenty-four. My name is Serafina Fox, and I, along with the rest of the Relay Committee, have been working all year to make this event happen, and we are so happy to have you all here with us today.
Gezimizde güvenlikten sorumlu bir pony ile karşılaştık. Buradaki e, güvenlik ekibinin bir parçası. Etrafı kontrol ederek, tabii kontrol mekanizması ne olduğu konusunda pek bir bilgi almadık ama mutlaka vardır. Arkadaşça bir şekilde kimseyi e, pek tedirgin etmeden etrafı kontrol eden bir pony. Blacksburg kasabasındayız. Virginia'nın en iyi kasabalarından, en güvenli kasabalarından biri. Çünkü kasaba demek <laughs> üniversite demek, üniversite demek kasaba demek. Üniversite olmazsa bu kasabada kasaba olmaz gibi bir durum. E, yedi bin eğitim görevlisi bu civarda yaşıyor. Öğrencilerin ilk senelerden sonra ev kiraladığı bölge yine kasabanın içinde. Kasabanın nüfusu kırk beş bin, bunun yarısı zaten öğrenci. Bugün Amerika'nın ilk yüzde yirmisinde yer alan bir devlet üniversitesini, Virginia Tech'i gezdik. Umarım verdiğimiz bilgiler size yararlı olmuştur.